6-7 Eylül olaylarını konuşuyorduk. Erkan Altaca Bey de buradaydı, yakından tanığı, kendisi talimhaneli. Onu konuşurken ben dışarıda yapılan yorumlara bir atıf yaptım. Yani biz niye bunun resmi, bizde niye bu resmi yazılmıyor?
Bizde çabuk benzetiyorlar.
Hiç yazılmadığı için, onun için dışarıda istendiği gibi yorumlar yapılabiliyor.
Dışarıda yaparlar, duymuştur hemen onu benzetir, oraya bağlar.
O Dezayas var, BM raportörü. Mesela ben onun şeylerini okudum. Yugoslavya'da, bu Lahey'de açılan Yugoslavya'da işlenen suçlarla ilgili mahkemeye atfen yeni bir hukuk oluşabileceğini söylüyor 6-7 Eylül'le ilgili. Ben onlara atıf yaptım. Yani çünkü Kristallnacht'la paralellik kuruyorlar.
Yapabilir.
Ben tabii ne münasebet.
Yapabileceğini yapabilir, yapabildiğini söyleyebilir, bilmek değil.
Ben bilmem hocam, ben bilmem.
Ay yani sahtekarlığın içine düştüm yahu.
Şimdi bak memur raporlarını kullanırken
Olamaz. Bir hafta boyunca birbiriniz için demediğinizi bırakmadınız.
kim? Ben hiçbir şey demedim.
Bana, sen de o da.
Hadi canım.
Ondan sonra burada ben bilmiyorum diyor, o da olabilir.
Bir bu memur, Brüksel memuru tiplerin raporları ciddi şeyler değil.
Ay pes. Pes.
Niye? Çünkü bunlar çoğunlukla ikinci sınıf insanlar. Yani Batı'da bizim ülkeler değişik. Bizim ülkelerde maaşın parlaklığı, Avrupa'da yaşam dolayısıyla bilhassa mazide çok değerli insanlar BM'ye müracaat ederler. Muhtelif ofisleri girince de giderlerdi. Yani o olmasa siyasi şey olur, işinden olur, endişeye kapılır, gider. Ama hiçbir zaman Fransa'da, Almanya'da, İngiltere'de yeri oturaklı bir yeri olan, üniversitede yeri olan bir insan kalkıp da Birleşmiş Milletler'e girmez. Yani böyle bir şey yok. Onun için buraya girenler böyle talihsiz, kendinden geçmiş, kabiliyeti olsa bile ikinci
Ama İlber,
İşte ben de ona
kulvara düşmüş. Efendim o para da çok, o kadar önemli değil.
Harvard, bir de Harvard şeyi var.
Adam şeyde Collège de France'da yahut bırak Collège de France'ı, normal üniversitede bile eskiden ben biliyorum 25-30 bin frank para alıyor.
Zemini söylediğim tartışması.
Onun UNESCO memuru olarak veya bilmem ne olarak, o bize o para böyle, onlara değil. Yani kimse gitmez oraya. Şimdi onun için böyle tipler var. Ben mesela neler bilirim. Ben rafta kitap seçip ayırmıştım Estonya'da. Büyükelçimiz bir şey söyledi bana. Aşağı indim raftan böyle yanına. Herif o arada çıktı, ayırdıklarımı aldı gitti. <laughs> Manyak çünkü yani okuyacağından değil o kitapları.
Hayır, hazır seçilmiş, akıllı.
Ruh hastası.
Türk mü bunu yapan?
Hayır, birisi.
Kim bu?
Birisi bir Birleşmiş Milletler memuru orada Baltikum'da. Zaten ayarı yerinde olan bir adam olsa Estonya'da senin ne işin var memur olarak?
Ha işte hoca bunları söylesin diye ben geçen hafta işaret ettim o konuya.
Tamam yani bu kadar açık.
Kıvır, kıvır, kıvır,
Bak işte
Bunların verdiği
kıvır, kıvır.
öyle.
döneler şu tarafı veya bu tarafı
Ne sahtekar yahu.
Tabii.
haksızlık yapar. Çünkü cahildir. Yani illa bana yapıyor diye değil. Karşı tarafa da yapabilir. Yani bu tip adam bunun mahkemeye çıkma değeri yoktur falan.
Onu.
Dese de belki de öbür tarafa haksızlık ediyor. Çünkü herif cahildir. Yani cahil bir insanın müsbet veya menfi raporu falan olmaz. Bunlar bilgisiz insanlardır. Şimdi bizde de tekrarlıyor. Bir kere bu Türk milleti tarih bilmez. Yani okumaz. Bu bir özelliktir maalesef. Bunun yenilmesi için uğraşmamız lazım. Çünkü bizde tarihçilik çok uzun bir zaman çok dar bir akademik grubun kendi içinde yaptığı monografilerle sınırlı kaldı. Bu bir teminattı. Kimse de bunları bulup okumaz. İşte 40 kişi yazar, 45 kişi okur. Açılmamız lazım. Açılma nasıl olur? Açılma işini bir takım amatörlerden kurtarmanız lazım. Çok önemli bir şey o. Yani bunu yapmadığınız amatör adam var mesela, gidiyor senin kitabını özetleyip yazıyor.
Amatörler kimler mesela?
Beni demiyor, beni demiyor. İkiniz de gülmeyin.
<laughs> Hani gazeteci ama tarihe
Beni demiyor.
Evet, gazeteciler çok yapıyor
meraklı.
Beni
bunu.
Hem de
kastetmiyor.
Mesela gidiyor alıyor.
yaylı
Gazeteci tarih
Beni kastetmiyor.
tamburda çalıyor.
yazmaz diye bir şey yok.
Biliyorum, farkındayım hocam.
Gazeteci tarih yazar. Yazar ama yazması vardır.
Yazar.
Bir de gidip oradan buradan özetleyip yazması vardır. Bu çok kötü. Onu diyorum. Şimdi bunun üzerinde durmak gerekmiyor. Fakat bizde bilinmez. Şimdi mesela bir Crystal Night duymuştur. Nacht da demez. Night diye duyar onu. Hemen 6-7 Eylül'e bağlar.
Sana diyor.
O bizim 6-7 Eylül'ü karalayacaksan karala.
Sana bunlar.
Onu biz de karalarız ama kalkıp da bak Hitler mekanizmasının bilhassa Avusturya'nın da ilhakından, Çekoslovakya'yı zaten yutmuş bir sene kadar evvel.
Hayır, hocam ama öncesinde bir...
Kuvvetlenmiş bir Almanya artık değil mi? Polonya sınırına dayanmış. Böyle milletin desteğini kazanmış, otobanlar falan, işsizlik önlenmiş, böyle bir devre girmiş. Bunların artık edepsizliğinin ayyuka çıktığı bir devir. Bu planlı bir şey. Yani zaten hemen o gecenin sabahında artık milleti toplayıp toplayıp kamplara yollamaya başladılar.
Tabii.
Ha bunların içinde benim mesela Avusturya'da çok şeyler öğrendiğim, çok borçlu olduğum bir mühendis ihtiyar dostum da vardı. O dedi ki ben 38 10 Kasım'ı sabahı tevkif edilmiş, ilk sorgu ve ilk hakaret. Sonra bana dedi ki o tarihten itibaren ben artık Avusturyalı değilim dedi. Ruhu bitmiş adamın yani. Halbuki Avusturyalı, Viyanalı, o ülkenin kültürünü bilen bir adam. Başka yerde de yaşayamıyor zaten. Ölmüş karısı da oralı. Hristiyan. Buna rağmen dedi buna. Şimdi bu çok sarsmış insanları. Çünkü konsantrasyon kampına yolluyor Dachau'lar.
Kaç kişi gönderiyorlar hemen hemen akabinde 10 Kasım'ın ertesi.
Efendim birdenbire Dachau'lar, Machau'lar, Auschwitz'ler falan bitti.
Hepsi.
Ondan evvel böyle şey.
Göstermelik bir şeyler falan birden ve sokak mesela Viyana'da artık sokakta hakaret başladı Yahudilere. Bir azgınlık dönemi. <coughs> Bu bir planlı bir şey. Bunun yurt dışında da var şeyi.
Bir de şey var, Alman kanını koruma kanunu gibi şeyler var.
Efendim onlar zaten çıkmış. Onlar çıkmış.
Yani öncesinden bahsediyorum.
Fakat dışarıda bile bu antisemitizm, antisemitizm yahut bunun bile artık teşkilatlanmış. Yani dışarıdaki insanların da bir takım mahfeller var ki bak ne oluyor, iyi oluyor falan. Herhalde bir şey ki bunlar oluyor falan gibi laflar. Binaenaleyh buradaki 6-7, şimdi bir tarih değil bu. Yani sen 6-7 Eylül'ü tut ki bizim dahiliye vekili tertipledi. Hiç tertiplemediği belli ya, kendi yayınladı. Yani sen Namık Gedik'in Kristallnacht'ı bildiğine inanıyor musun? Ben inanmıyorum. Yani hiç öyle bir adam değil. Bizim bürokrasi de öyle her şeyi okuyan adamlar çıkmaz.
Ama yakın geçmiş şimdi 55-38.
Kardeşim yakın geçmiş sen her 10 sene evvel
Bilir canım, bilir. Bilir,
Ya aktüel,
geçeni gazeteci olduğun halde biliyor musun?
bilir,
hani aktüel konu gibi geliyor
Ne
bilir.
sanki da yani biraz tabii.
aktüel konu ya, nerede okuyacak? Her gün Le Monde mu okuyordu yani bizim bakanlar? Bırakın yani bunu. Kim bilir ne olduğu belli değil. Raporu yayınladı. O yayınladığı, bahsettiği rapor, ha ama bak onu söyleyeyim.
Geçen pazar
O hala kanunen yasaktır. İhbar etmiş olmayayım.
Namık Gedik
Nesi?
Namık Bey'in dosyasından çıkma o tabii.
Sen ihbar ediyor.
O bilgiler.
Dosyasından değil, hayır efendim.
Sen suç işliyorsun.
Erhan saçmalama sen.
Dur.
Öyle diyor hoca diyor.
Ya ben aptalım anlamadım.
Dur canım, anladık bunu.
Efendim Namık Bey'in bak Danıştay'a gönderilen ifade, bir dakika.
Ha peki oldu, anlaşıldı. Bilmiyor. Bilmiyor adam.
Bak tam oku o zaman. Danıştay'a gönderilen ifadenin kopyası
Tamam ha, evet,
kopyası.
kendisinde.
kopyası.
İmzası nüsha. Yasak falan değil.
İddia bilmiyor. Bilmiyor.
Başkaları, bazı kişiler de bilmiyor.
Namık Bey
Ha?
Suçluyor. Yasak belge yayınladın diyor.
Hayır, yasak belge şey olursa gizli rapor.
Danıştay'a gönderdiği gizli rapor değil o.
Doğru oluyor, tamam.
Danıştay'a gönderdiği yeminli ifade, savunma değil, yeminli
Savunma yahut yeminli ifade.
içeriğini söylemedik.
ifadenin kopyası.
Yani ya haberi yok nerede ne yapıldığından.
Bilmiyorum diyor.
Dışişleri Bakanı ifadesi
Londra'da zaten
Vallahi ben
olmadığını, hayır
Dışişleri Bakanı.
Namık Bey'in bilmediğini zannetmiyorum.
haberi olmadığını, hayır efendim Namık Bey'in bilmediği besbelli ortada içeride ne kaynadığından. Bunları bilseler o adamlar mahvolurlardı. Başvekille Cumhurbaşkanı'nın bile tam ne olduğundan haberleri olmadığı belli. Olaylar başladığı dendiği zaman Haydarpaşa da kendisine trene binip çuf çuf yoluna gider mi? Neyden sonra duyup geri dönüyorlar? Belli ki bu iş büyücü çırağı gibi olmuş. Şöyle böyle haberi varsa bile tertibin ne olduğundan haberi yok.
İşte o Celal Bayar'ın sarf ettiği bir cümleyi söylüyorlar ya.
Efendim tamamıyla birbirine girmiş bir memleket İstanbul.
Resmi bir söz değil o.
Kontrol yok. Yani büyüyen bir şehir, bir takım şeyler ortaya çıkmış. Bunları kontrolden ve bunlar hakkında bilgiden aciz.
Neyse hanedanlara gelelim.
Efendim ya hanedanı sor ya 6-7 Eylül'ü sor.
O şey yaptı 6 Eylül'de.
İkisi olmaz.
Sen söyledin geçen hafta Kristallnacht diye baş.
Sen her şeyi soruyorsun. Yani bizim şey Tahtakale pazarından beter oldu.
İstifade etmek istiyoruz.
Bir oraya dalıyorsun, bir oraya. Bir çorapçıya dalıyorsun, bir sebzeciye giriyorsun.
İstifade etmek istiyoruz.
Karar ver bir kere.
Allah Allah.
Ha iyi, hem çorabı bakıyor hem de arada elma ısırıyor.
Hele bilhassa şeyler içinde yani bir anda bu kadar dönemeyiz insan.
<laughs>
Bir hafta içinde demediğinizi bırakmadınız birbirinize. Bu da biz kötü, ben kötü oldum.
Babuya. <laughs> Tabii sen kötüsün zaten.
Erhan dikkat et, vurulur sana dokunur.
<laughs>
Kasabalı falan diye başlar.
Başlasın.
Sen kötüsün zaten.
Evet, değil mi
Şeyi soruyor
<laughs>
hocam?
seyircilerimiz. Anschluss ilhak mı iltihak mı diyorlar.
İlhak, ilhak.
İlhak, ilhak. İltihak pasif hal.
İltihakın Almancası.
Sen bunu niye soruyorsun ya?
O soru
Sen hiç
Hayır, hayır.
benim
Hayır ben...
Osmanlıca gramer bilmiyor musun?
Almancam yok.
Biliyorsun.
Bilmiyorum, ben bilmem ne bileyim. Ben devamlı gazeteciyim.
Ha, tabii tabii, bak bu da bilmem diyor.
Hocam, iltihakın Almancası ne iltihakın?
Bilmem.
Ben bilmiyorum.
İltihak angeschlossen.
Angeschlossen, es ist angeschlossen o ama.
E tamam, iltihak etti
Ama
Daha ya.
işte.
hayır, substantif olarak ne?
İltihak edildi. E kardeşim de Arapçada Almanca değil yani.
İsim olarak.
Arapçada Almanca değil.
İltihak yok mu Almancası?
İltihakın Almancası böyle olur. Cümleyi perfektum passato'ya çevirirsin, öyle olur.
Nasıl olsa es angeschlossen.
Evet.
Angeschlossen, okey.
Maalesef yani.
Substantif şey yok.
Buna da mı evet dedin?
<laughs> Yeah.
Ha?
Buna da mı, bunu da mı kabul ettin?
Kabul ettim, yok.
Ben de seni böyle prensip sahibi,
İltihakın.
<laughs>
sabit kadem dedikleri bir şey.
Ama yok hakikaten.
Seni 30 senedir yanlış tanımışım.
Lugat var ya, prensipten kim bahsediyor?
Şimdi
Önce lugata bakalım da prensibi de sonra yeriz.
yani iltihak.
<laughs>
<laughs>